Yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda görev modundan iki gün boyunca paketten çıkardığım toplam on hesaba oyuncu ödüllerine bakacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Dün toplam on hesap ve bugün yine aynı şekilde on hesapta maçları oynadım, görevleri tamamladım. Görev modunda Real Madrid, yani son maç biliyorsunuz zor olması gerekiyordu ama geçen haftaya nazaran bu hafta gerçekten birazcık kolay maçları tamamladığımı sizlere söyleyebilirim. Sözü çok fazla uzatmadan hemen tüm paketleri teker teker izlemeye başlayalım. Bakalım hangi hesaba daha iyi oyuncu çıkmış. Dün açmış olduğum ilk paketten hemen videomuza başlıyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğinden Portekiz bayrağı, Merkez Ofansif orta saha ve ekranlarınızda doksan bir genlik Bruno Fernandes'i görüyorsunuz. Devamında çıkardığım diğer ödüller de bu şekilde yüksek, yani bir diğer oyuncumuz seksen dokuz genlik Casemiro. İkinci hesaba geldik ve bu hesapta da paketten bu kez ikon çıkarmışız. Yola gidiyoruz. Hollanda bayrağı, merkez ofansif orta saha, Hero Card ekranlarınızda seksen altılık köy paketten çıktı ve diğer kartlara baktığımızda en yüksek pakette bulunan oyuncumuz merkez ofansif orta saha Isco kartı olmuş. Üçüncü hesaptayız. Paketimizi açıyoruz. Yine ikon çıkardık hesaba ve bu kez bu paketten Meo geldi. İkon kaç gen olabilir? seksen sekiz genlik Kane paketten çıktı. Paketin devamına baktığımızda maalesef yüksek, yani Kane dışında bir kart yok. Dördüncü hesaptan paket açılımına devam ediyoruz. Bu hesaba da yine ikon çıkarmışız. İngiltere bayrağı, Meo geldi ve ekranlarınızda seksen sekiz gen Lampard kartını görüyorsunuz. Paketin devamında çıkarmış olduğum oyunculara baktığımızda doksan genlik Santrfor ulusal değer etkinliğinden bir tane kartı görebilirsiniz. Devamında seksen sekiz genlik bir diğer kartımız Gabriel Jesus olmuş. Yine paketlere devam ediyoruz. Dün açmış olduğum beşinci paket şu an ve bakalım ikon geldi buradan, Arjantin bayrağı, stoper çıkarmışız. Hero ve buradan seksen sekizlik stoper Mascherano kartı işte ekranlarınızda. Paketin devamında seksen sekizlik sağ kanat Chiesa kartını görüyorsunuz. Cumartesi günü altıncı hesapta paket açılımı sırasında paketten çıkardığım ödüle baktığımızda merkezi defansif orta saha hangi oyuncu çıkmış? seksen sekizlik Medio Alvarez'i paketten çıkarmışım ve bir sonraki ödüller maalesef çok da iyi değil. yedinci paketteyiz. Yine yola gidiyoruz. Hangi etkinlikten bir kart olduğunu maalesef bilmiyorum. Santrfor geldi buradan. Evet. Ulusal değer etkinliğinden Muhammed'i paketten çıkardık. seksen sekizlik bir kart. Paketin devamında Lukaku'yu görüyorsunuz. seksen beşlik bir diğer F C Mobile'e hoş geldin etkinliğinden kart. sekizinci hesap pakette bu kez ikon etkinlik falan oyuncusu değil, direkt ikon çıkarmışız. Almanya bayrağı, Merkez Ofansif orta saha, Hero kart. Ekranlarınızda Riken seksen beşlik kartı görüyorsunuz. Paketin devamında iyi bir ödül olabilir mi? Ama maalesef yok. Sadece yüksek genlik seksen dokuzluk stoper Luke Shaw'u görüyoruz. Dün video dışı açmış olduğum sadece iki paketi izliyoruz. İngiltere bayrağı, Meo geldi buradan. İkonumuz seksen yedilik Beckham paketten çıktı ve devamında iyi bir ödül var mı? doksan yani sadece Ake kartını görüyorsunuz. Diğer kartlara baktığımızda seksen üstü oyuncular, temel kartlar. Son hesapta onuncu hesaptayız ve bu hesaba bakalım. Rivals etkinliğinden bir kart geliyor. Arjantin bayrağı. Stoper geldi. Maalesef iyi bir oyuncu bu hesaba da çıkmadı. Rojo'yu görüyorsunuz. Paketin devamında tam tamına doksan bir genlik U C R etkinliğinden Griezmann kartı bulunuyor. Dün görev modunu tamamladım. Paketten çıkardım ödülleri gördünüz. Maalesef iyi bir yüksek yani bir oyuncu paketten çıkmadı cumartesi. Peki bugün videoya girmeden önce yaklaşık olarak on beş yirmi dakika önce tüm hesaplarda görev modunda bulunan maçları tamamladım, oynadım ve paketlerimi açtım. Acaba bugün paketten hangi oyuncular çıkmış? Hemen bugün açmış olduğum paketlere hep birlikte bir bakalım. Paketi açtığım zaman yola gidiyoruz. İkon çıkardık. Hollanda bayrağı. Stoper geldi buradan. İkonumuz kaçgen olur? seksen sekizlik Rijkaard paketten çıktı. Peki seksen sekizlik Rijkaard dışında iyi bir oyuncu var mı? Maalesef yok. seksen beşlik Fofana kartı burada. seksen altılık Parejo'yu görüyoruz. Livakovic kartı. İkinci hesaba geldik. Videoda toplamda on ikinci paket açılımı. Görev modunda bulunan ikon çıkardık. Portekiz bayrağı, sol kanat ve bu zaten Portekiz sol kanat hero kartı gördüğüm zaman Paulo Futre çıkacağını anladım. Paketin devamında tüm ödüllere baktığımızda doksan geldik M F Messi kartını görüyoruz. seksen yedilik Santrafor Larsson var burada. Bir diğer e, ikonumuz. on üçüncü paketteyiz. İkon çıkardık ve stoper geldi buradan. Hero kart tam tamına seksen yedi genlik Cordoba paketten çıktı. Daha yüksekken daha iyi ödüller bekliyordum ama olmadı bir türlü. seksen sekizlik sol kanat oyuncuyu da T O T etkinliğinden görüyorsunuz. Dördüncü paketteyiz şu an, yine ikon çıkardık. Arda arda tüm paketlerden ikon çıktı. Sol kanat geldi. Hero kart hangi oyuncu olur? Cavill seksen yedilik oyuncumuz. Diğer ödüllere de baktığımızda evrensel derece oyuncusu doksan bir genlik Medio Mascherano kartını burada görebiliriz. Videoda şu an on beşinci paket açılımındayız. Yola gidiyoruz. Bakalım buradan hangi oyuncuyu hesaba çıkarmışız. Kaleci geldi.
İyi bir oyuncu çıkmadığından eminim. Ulusal değer etkinliğinden seksen sekizlik kaleci. Devamında seksen sekizlik merkez ofansif orta saha Dani Olmo'yu görüyorsunuz. F C Mobile'e hoş geldin etkinliğinden. on altıncı paket var şimdi sırada Rivals etkinliğinden İspanya bayrağı. Merkez ofansif orta saha Real Betis takımından Isco çıkardığımı anlamışsınızdır zaten, seksen sekizlik kart. Peki diğer ödüllere de baktığımızda sadece pakette yüksek gene sahip iki tane seksen sekiz gen kartı görebilirsiniz. Valverde ve Isco işte burada. Sıradaki pakete geldiğimiz zaman bu pakette bu hesaba hangi etkinlikten oyuncu çıkardığımı bilmiyorum. İkon çıkarmışız. Ve Medio geldi buradan. İkonumuz tam tamına doksan iki gen etkinlik ikonu, Kaptanlar etkinliğinde bulunan ve Kaptanlar etkinliği bilette bulunuyordu bu kart ve doksan ikilik oyuncu paketten çıktı. Devamında doksan genlik sol kanat Willian'ı da görüyorsunuz. on sekizinci paketteyiz şu an. Yine ikon çıkmış. Yola gidiyoruz. Merkez ofansif orta saha Hero Kart doksan üç genlik Okocha paketten çıktı. Ben gerçi bu kartın, bu kart fiyatının daha yüksek olacağını düşünüyordum ama on milyon, şu anki değere baktığımızda on milyon olduğunu görebilirsiniz. Devamında doksan bir genlik santrfor Dzeko paketten çıkmış. Son iki pakete geldik şimdi. on dokuzuncu paketten az önce yaklaşık olarak on beş dakika önce bu paket açılımını yaptım. İtalya bayrağı sol kanat bek Inter takımından ekranlarınızda haftanın takımı etkinliğinden Di Marco kartını, seksen sekizlik Di Marco kartını görüyorsunuz. Ödülün devamına baktığımızda bu paketten seksen altı genlik Moreno, seksen beş genlik sağ orta, yüksek genli oyuncu yine yok. Son paket ve bu hafta görev modunda toplam on hesapta iki gün boyunca açmış olduğum yirminci paketten çıkaracağım oyuncuyu göreceksiniz. İyi ödüller çıkmadı bu hafta maalesef ve buradan sağ orta geldi. Hero Card seksen dokuz gen Rivals etkinliğinden Rosicky kartını ekranlarınızda görüyorsunuz. Son ödüllere de baktığımızda diğer ödüller işte bu şekilde. Sizler bu paketlerden bu hafta cumartesi ve pazar günü hangi oyuncuları çıkardınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Videomuzu sonuna kadar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.